Sevgili vatandaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün eğitim seferberliğimizde önemli bir adıma daha tanık oluyoruz. Bu olanağı sağlayan Yılmaz Akın ve Ekrem Kaya'ya teşekkür ediyoruz. Merhum Kemal Sadıkoğlu'nun kuruculuğunu yaptığı Sadıkoğlu Holding tüm gelirini Sadıkoğlu Vakfı'na aktarmaktadır.
Nerede kaldın Sema ya? Bir de bana gecikme diye o kadar nutuk
Bu vakıf
Ay geldim işte Ali,
çekiyorsun.
yüzlerce öğrenciye burs vermekte ve
uzatma.
Nerede kaldın?
gençlerimize
Ay ne yapayım, geç kaldım.
Merhaba.
iş olanağı sağlayan meslek kursları açmaktadır.
Merhaba, hoş geldin.
<laughs> Anne bak, Elif de geldi.
Bu meslek kurslarına devam eden ve
Geciktik bunun
Hoş geldin.
burs alan birçok
yüzünden ya. Rahatsız
Ne haber, iyi misin?
gencimiz bugün
olma şimdi, tamam mı?
İyiyim.
vakfın eğitim ve yönetim
Nasıl okul?
Büyüyünce ben de mi bu okula gideceğim?
kadrosunda yeni yetişen gençliğe hizmet vermek için gönüllü olarak çalışmakta.
Tabii gidersin. Sen okul birincisi bile olursun, değil mi?
Olurum. Ahmet de olur.
Bugünse hep beraber Kemal Sadıkoğlu İlköğretim Okulu'nun açılışı için toplanmış bulunmaktayız.
Ahmet de olur tabii. Bak şimdi. Bak bu senin, bu da senin, tamam mı?
Gazi Mahallesi'nde yetişmiş olan iş adamı Yılmaz Akın, mahallesini unutmayarak ilk yaptırdıkları okulun burada olmasını istedi.
Hadi bakalım.
Şimdi kendisini kürsüye davet ediyorum. Hoş geldiniz. Buyurun.
Teşekkür ederim. Hepinize çok teşekkür ederim. Aslında bugün burada olmamızın başlıca sebebi merhum Kemal Sadıkoğlu'dur. Ben ve arkadaşım Ekrem sadece onun başlatmış olduğu geleneği sürdürüyoruz. İkinci sebebi ise sizlersiniz. Sadıkoğlu Vakfı finansmanı sağlamış olabilir. Ama tüm Gazi Mahallesi el emekleri ve yürekleriyle bu okulun bitmesine destek verdi. Bu yüzden de galiba teşekkür edilmesi gereken sizlersiniz. Sağ olun. Hocam buyurun.
Rica ederim.
Beraber keselim.
Buyurun, lütfen. Buyurun.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Hadi kızım, babaannen gelecek, biz de gidelim ha.
Biz de çıkalım. Dükkanda daha üç parti mal var.
Olur hadi.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi, hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Güle güle. Ahmet de gelsin.
Ama annesi ne der?
E biz de birazdan geliyoruz. Uğrayıp alırız. Yani zahmet olmazsa.
Aa ne zahmeti. Hadi bakalım düşün önüme. Sonra konuşuruz Sema.
Tamam Müjgan abla.
Hadi bakalım.
Hadi canım görüşürüz.
Ali'yi bulabilsem ben de gideceğim.
Tamam hadi canım.
Bakalım nasıl gideceğiz hadi.
Nalan, hadi.
Hadi görüşürüz.
Ali. Hadi sene geç kalacağız artık ya.
Hadi hadi oğlum, müdürün çağırıyor bak. <laughs>
Hadi görüşürüz Fahriye, hoşça kal.
Hadi görüşürüz.
Yapma ya Salih. Kafam bozuk zaten. Yılmaz'la konuşacağım bu konuyu. Yuvam dağılacak bu gidişle.
Neyi konuşacaksın oğlum? Açık pazardakiler istemiş Sema'yı müdür olarak. Yılmaz'a ne bozuluyorsun?
Ali! Ali! Ali sana sesleniyorum. Duymuyor musun ya?
Duyduk. Ne var?
Hadi. Hadi bırak hava atmayı da yola koyulalım. Bugün standlar düzenlenecek. Millet bizi bekliyor Ali. Sen hala orada
Ama o da kaşınıyor yani.
Hadi biz de ufak ufak kaçalım aynalı. Hadi.
Kaçalım kaçalım. Hadi.
Hadi gidelim.
Yılmaz.
Efendim.
Merhaba, Yılmaz.
Muhtar,
Nasılsın bakalım? Başın kalabalıktı, gelemedim yanına.
Evet.
Öyle güzel şeyler yaptın ki mahallemiz için Yılmaz.
Estağfurullah muhtar. Hep beraber yaptık.
Gelin de beraber bir çay içelim. Çay içmeden sizi bırakmam.
Tabii muhtar içeriz. Buyurun.
Buyurun.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.